Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Şubat ayının T harfinin yorumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yolunuz var. İnce uzun bir yola çıkacaksınız. Bu yol gidişinizde, dönüşünüzde hayırlı ve uğurlu. Ani bir yemek toplantılı bir ortama davetli olacaksınız. Tabi bu ani olacak. Tabi bu davetli ortamında önemli olan bir konuşma gerekçesiyle böyle bir topluluk içerisinde bir konuşma yapacaksınız. Yani bu topluluk çok önemli bir topluluk olacaktır. Haberiniz var. Çok güzel bir haber alacaksınız. Hem yakından hem uzaktan. Hayırlı haberleriniz var. Hanenize ayrıyeten müjdeli hayırlı yine haber var. Yani dışarıdan alacağınız haberle evinize gelecek olan müjdeli haberle sevineceksiniz. Sıkıntılar var. Maddi manevi sıkıntılar var hane içerisinde bazılarınızın ama bunlar feraha kavuşulacak. Yani o sıkıntıları üzerinizden atacaksınız. Ama bir müddet bu sıkıntılarla baş başa kalabilirsiniz. Çünkü bazı sorunlar var. Bu sorunlarınız hemen haydi bitmiyor. Biraz zaman alması gerekiyor. Ama o zamanı geldiğinde de inşallah net bir cevabınızı alacaksınız. Feraha çıkacaksınız. Yine bir böyle iki kişi arasında böyle bir çekişmeli bir konu var. Bu iki kişi arasında bayağı böyle bir çekişmeli. Ama bu ikisinden biri o çekişmeli konu neyse o konudan sıyrılmaya çalışıyor. Oysa hatalı o kişidir ama yani bir yolunu bulmaya çalışıyor. Kendini o konudan, o olaydan kurtarmak için bahaneler bularak ama ne yazık ki o konunun içinde o bayağı bir yoğunlaşacak. Yani haksız olan odur. O konu neyse yüzüne çıkacaktır. Gün yüzüne çıkacaktır arkadaşlar. Evet, yine birisi bir küs olduğunuz birisi var. Sırtını dönmüş, bu bayan erkek fark etmez. Bu aralarınızdaki yaşanmış olan problemlerden dolayı bir sıkıntı. Bu küs olayından bir sıkıntı başlamıştır. Bu sıkıntıda kalp kırma, birbirinden uzak durma, böyle bir olaya girmişsiniz. Ama her iki taraftan biri bir pişmanlık duyuyor. Yaptıkları şeylerden pişmanlık duyuyor ama sonuçta o da hatasını anlayarak sizinle bir barış dönemine girecektir.
Yani bu aralar biraz sıkıntılar var. Ama o sıkıntıları da atlatacaksınız. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi harfler var. Ben onları bir size sıralayacağım. Bu başında, ortasında, sonunda dediğim gibi yeter ki o kişileri siz tespit edeceksiniz. Evet. Y, C, Ç. C, Ç 1'dir zaten. Y, C, Ç, E, S, K, T, M, N. Evet, bu saydığım harflerden bazılarınızdan yine küs olanlarda bir barışma olacak. Diğerlerinden ise arkadaşlar bir iş üzerine bir seyahat gibi bir yere gidecektir. Bir işini halledip dönecektir. Yani bu harfler içlerinden duygusal anlamda iş hayatında yaşayacağınız olaylar olacaktır. Zaten diğer harflerden de size çok kötülük eden kişiden böyle bir sıkıntı almışsınız. Yani size kötülük eden kişiden sıkıntı almışsınız ve o kişiye de tamamen sırtınızı dönmüşsünüzdür. Evet, yine bir buluşma var. Duygusal anlamda bir çift, bir bayan, bir erkek. Böyle bir ormanlık gibi yer, piknik alanı gibidir. Böyle bir baş başa bir konuşma fırsatı bulacaklar kendilerine. Artık aralarında ama ikisinin arasında da bayağı böyle bir problem var. Bu problemi zaten ikisi baş başa çözmeye çalışacaklar. Onun için böyle bir sakin yerde gitmişler. Orada baş başa bir konuşma yaparak sorunları neyse orada çözecekler. Evet arkadaşlar, yine yolun başında dört gözle sizi bekleyen birisi var. Bu bekleyen erkektir. Bir bayan arkadaşını bekliyordur. Yolun başında dört gözle. Ama bu bayan biraz kararsızdır. O kişinin yanına gitmekte biraz kararsızlık. Yani gideyim mi gitmeyeyim diye biraz kafasında biraz böyle bir şüpheler, bir soru işaretleri var. Ama şu anda düşüncede. Şu an henüz o gitmek için karar vermemiş ama düşüncesinde var yani. Düşünüyor, gideyim mi gitmeyeyim mi diye böyle bir karar alacak kendince. O da gider mi gitmez mi kendisine bağlı olan bir şey. Evet arkadaşlar, bugünkü Şubat ayımızın T harfinin yorumunu burada bitirmiş olduk. Ayrıyeten arkadaşlar, kişisel bakım için bana WhatsApp'tan ulaşabilirler. Numaram 541 303 63 71. Özel bakım için bana bu numaradan WhatsApp'tan ulaşabilirler. Sevgiler, saygılar.